Gilbert'ın evi.
Iıı, baba ben çok üşüyorum.
Caillou ve babası eve gitmek için acele ediyorlardı. Çünkü dışarısı çok soğuktu.
<laughs> Baba şuradaki küçük komik eve bak.
O bir köpek kulübesi Caillou.
Köpek orada mı yaşıyor?
Evet, bu doğru.
Aa.
Caillou köpeğin uyuyacağı ve oyun oynayacağı kendine ait bir yeri olduğu için şanslı olduğunu düşündü.
Aa, Gilbert.
Buraya gel, orada uyuyamazsın.
Caillou Gilbert'ın da tıpkı köpek gibi uyuyabileceği bir yerinin olması gerektiğini düşünüyordu.
Ben Gilbert için bir ev yapacağım baba.
Bu harika bir fikir. Kendisine ait bir yer çok hoşuna gidecektir.
Caillou Gilbert için uygun olabileceğini düşündüğü bir kutu bulmuştu.
Tamam Gilbert, işte bu kutu senin için uygun. Aa, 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 aa. Gilbert, hadi gel de bir dene.
Caillou kutunun mükemmel olduğunu düşünmüştü.
Anne, bu kutu Gilbert'ın olabilir mi?
<laughs> Elbette tatlım. İçine yerleşmiş gibi görünüyor zaten. <laughs>
Caillou Gilbert'ın evinin öncelikle bir kapısı olması gerektiğine karar verdi.
Ve pencereleri de olsun istersin, öyle değil mi Gilbert?
İkinci adım evi güzel bir renge boyamaktı.
Hadi bir renk seç. Tamam, kırmızıya boyayacağım.
Caillou Gilbert'ın evinin üzerinde biraz da mavi görmek istediğini düşündü.
Hoşuna gitti mi Gilbert? Aa, evet, gerçek bir kapıya ihtiyacım var.
İşte oldu Caillou. Bir kapı ve iki pencere.
Gilbert'ın bir de yatağa ihtiyacı var.
Çok haklısın. Buralarda uygun bir şey olduğunu biliyorum. Niçin bunu denemiyorsun?
Caillou artık evin Gilbert için hazır olduğundan emindi.
Tamam Gilbert, şimdi içine girebilirsin.
Caillou Gilbert'ın yeni evini beğenmediği konusunda endişelenmişti.
Belki yanına bir şeyler koymalıyız. Kendini evinde hissetmesi için.
Hadi Gilbert, gel de fareyi yakala. <laughs>
Caillou Gilbert yeni evini sevdiği için mutlu olmuştu.